Herkese merhaba. BEP hazırlarken eğitsel performans nasıl belirlenir? Birlikte inceleyelim. Eğitsel performans nasıl belirlenir? Öğrencinin eğitsel performansının belirlenmesi, öğrencinin hangi alanda güçlü olduğu, hangi alanda ise desteklenmesi gerektiğinin ifade edilişidir. Yani öğrencinin neye ihtiyacı var? Hangi alanlarda neyi biliyor ve ben buna bir yıl içinde hangi alanlarda güçlendirip destekle, destekleyeceğim. Eğitsel performans belirlenirken bazı kriterler vardır. Şimdi bunlara bakalım. Öğrencinin eğitsel performans düzeyi belirlenirken gözlem teknikleri, görüşmeler, kaba değerlendirme formları, yazılı sınav, hata analizi, çalışma örneği analizi, ev ödevleri, çalışma kağıtları, ölçüt bağımlı ölçü aracı gibi informal değerlendirme araçlarından yararlanabilir. Buraya bir link bırakıyoruz. Ekon Ekon bir. Bu ekleri bu linke tıklayarak hatta gösterelim. Açabilir. Sayfa yetmiş dokuza hemen gidiyoruz. Bakın kaba değerlendirme formu çıktı mesela. Buradan indirebilirsiniz siz de anında. Eğitsel performans düzeyi ifadeleri ölçülebilir ve gözlenebilir bir biçimde ifade edilmelidir. Burası çok önemli. Burada örnek verelim. Mesela ölçülemeyen, gözlenemeyen bir duruma örnek. Toplama işlemini anlar dedik. Günlük yaşam becerilerine sahiptir. Anlar, bilir, kavrar. Bu ölçülemez, gözlenemez bir veri oldu. Aynı durumun ölçülebilir, gözlenebilir durumuna baktığımızda iki basamaklı iki sayıyı toplar, kimseden yardım almadan kıyafetini değiştirir, söyler, yazar, gösterir. Bakın ölçülebilir ve gözlenebilir bir örnek olduğunda net bir şekilde ifade edildi. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin akademik alanlardaki performansları akranlarından anlamlı düzeyde farklılık gösterebilir. Öğrencinin performans düzeyinin belirlenmesi aşamasında öğrencinin bulunduğu sınıf düzeyine ait eğitim programını kullanmak gibi bir zorunluluk yoktur. Mesela öğrencinin performansına göre bulunduğu program çerçevesinde daha alt ya da üst seviyede eğitim programları sürece dahil edilebilir. Bununla ilgili de aynı yıl müfredatımı kullanacağım zorunluluğu gibi bir düşünce aklımıza gelirse bu bölüm o sorunun cevabı olmuş olur. Kalın sağlıcakla. E, bu videonun açıklama kısmından bu içeriğe siz de ulaşabilirsiniz.